Sefa Yiğit. Ya ben bin dokuz yüz kırk yedide, asıl kırk beşte de Nohut'ta bin dokuz yüz kırk yedi. Asıl doğum tarihi kırk, kırk beş. De. Boş ver kırk yedideyim. Velhasıl ya Selim ben artık bir bu mesleğe az alıştık, bu şoförlük şeysine. Ben elli beş sene araba kullandım. elli beş seneyi tamam böyle tamamladık. O zaman gözlerim iyiydi. Ben gözlerimi iki binde birini kaybettim. iki binde bir İran'a gidecek oldum. Gece oldu, yolumu bulamadım. Gözlerim hiç görmez oldu. Gece ışıklardan falan. Bundan sonra ha biz bu işi yapamayacağız. Bundan sonra ben muhtarlık bitti. Bir de kırlara bekçiliğe gittim ben. Bir arkadaşın çiftliğini bekledik. on sene de orada durdum. on sene kaldım çiftlikte. Ama çiftlikte <clears throat> rahatım iyiydi. Hani parası değil, para önemli değil. Ya işte Ulla'da en sonunda son zaman hastalandım. Kalp çarpıntı yaptı. Bir anda değil. Ağrı kalpte vardı. Bileci, biliyordum. Biliyordum zaten. Kalp, zaten kalp ağrı yapıyordu. Ondan sonra Selim ben son zaman çiftlikten dedim, telefon ettim ağalara. Dedim ben burayı bekleyemeyeceğim. Ben çok ağrım oldu. Ağrım çoğaldı. Ben gideceğim. Ya senin ev varıp evinde doktor mu var? Ya yok, giderim hastaneye. Bundan sonra biz oradan koptuk. Oğlana telefon ettim. Taksiyle gel dedim. O zaman Renault taksimiz vardı. Kendimizin. Bundan sonra o geldi, beni oradan aldı. Geldik. Burada geldik. Hastaneye gittim, üniversiteye. Hastanede doktor şu gün dedi gelip ameliyat edeceğiz. Biz korkmaya başladık. Kalp ve ameliyat olacağım aklım ermiyor. Yalnız İhsan Bey diyordu. Ameliyat ettiren mi? Ettirmeyen mi? Düzelir misin? Kalp diyorlar. Göz demiyor. Gözden olmuyor. Ondan sonra gittik hastaneye, bizi aldılar. O günde biz grip olduk mu? Bizi hastaneden çıkardılar. Grip geçtikten sonra geleceksin. Bir gün dedim gayrı oğlana, la oğlum biz beni bir köye elet. Benim aklıma başka türlü şeyler geliyor artık. Öleceğiz diye geliyor aklıma. Ameliyattan kalkamayacağım ben diyorum. Köye gidelim. Köyden bir de yaylaya elet beni. Ulları ben bir göreyim diyorsun. O gün de gölün yanına Gidiyoruz gayrı buradan. Gölün yanına geldik. Bir yağmur bastı. Dedim boş ver yaylı, hadi gidelim Bolu'ya bak. Grip de geçti. Doğru ertesi gün hastaneye vardık. Ben hastaneyi istemiyorum ama beni bırakmıyorlar gayrı. Neyse gittik, bizi aldılar. Bizi oy biz soyul bakalım soydular bilmem ne yap. Halen bir Bahadır Hoca vardı, inanmadı benim gözlerime. Bakıp duruyorsun dedi. Nasıl oluyor görmemez. Hep kayboldu. Kaybettim gayrı. Derken o beni arabaya koydu o doktor. Beni aldı gitti göz doktoruna yukarı, yukarıya bir çıkardı beni. Dedi bunu ya bakıyor dedi, hocam bunun gözleri görmüyormuş dedi. Bir muayene edebilir misiniz dedi. Tamam hocam dedi, ne, ne demek dedi. Hemen bizim şeyi aldılar. Devreye bir ışık gibi bir şey koyuyor. Bu ne harfi lan? Ne bileyim ben ne harfi dedim ya. E, görmüyorum arkadaş. Bana bir de harf soruyor orada. Bundan sonra benim böyle edellemiş. Benim gözle hiç de bildemezmiş. Bunları şey yapıyor. Hocam görmüyor dedi. Ondan sonra beni geskere aldı gitti odama yatırdı. Ondan sonra o gece beni ilaçladılar. Soydular çocuklar beni. Boynumdan aşağıya komple ilaçladılar beni. Ertesi gün ameliyata gireceğiz, ne bileyim ben ne ilacı. İlaçlandık. Sırtımdan yani affedersin kılları kazıyacaksınız dediler çocuklara. Bu bağrımı kazıdılar. O gün yattık. O arada Bağkur müdürü geldi. Ben tek başıma yatıyordum da. Onu yanıma yatırdılar. O da virüs müymüş? Virüs, bacaklarında virüs varmış herhalde. Simsiyah bacakları olmuş. Ameliyat oldu geldi bu, hemen iki saatte çıkardılar onu. Sefa amca sen hiç korkma dedi. Sen de dedi benim gibi çıkar gelsin. Ertesi gün sabahleyin beni orada arabaya bindirdiler. Hanım da var yanımda dikiliyor. Bunlar ağla gibi geliyor bana sesleri. Ben acı kulaklarım hissediyor. Arabaya koydular beni, tangır tungur aldılar gittiler. Bunlara demişsin ki siz gelmeyeceksiniz mi? Neyse Selim gittik. Beni oraya almışlar. Ben gayri bir şey bilmiyorum. Hiç. Bunlar orada kapıda bekliyorlarmış çocuklar. Soruyorlarmış. Ta ameliyat olmadı. Bakıyorlarmış arabanın içinde oturup durun. Selim bundan sonra yeğenim ben aldılar. Ameliyatı aldıktan sonra ben tam on iki saatte ameliyattan çıktım. on iki saat sürmüş. Bunları anlatıyor bana. Sabahleyin olmuş, benim aklım her bir şey bilmiyorsun ya. Ya burada bir ses geliyor şuradan. Bir de Samet'in yanından bir ses geliyor. Ben de burada yatıyorum. Ha yatıyorsun değil, ben böyle duruyorum. Ellerim ni bağlı benim. Yahu soramıyorsun da.
Orada bir kadın beni alacaklar da almadılar diye bağırıyor. Yo şeydeyiz galiba biz ameliyat olduğumuz yerde. Yahu dedim adama, ya arkadaş biz burada ne yapıyoruz ya? Bir de bana söyleyin, in yok cin yok. Bura nere ya? Yahu dedi sen ameliyat oldun ya. Hiç ses yok bizde, karıştırmadım ben. Şu ayağım sağ ayağım çektim, ayağım gelmiyor. Sol ayağımı yokladım, o da gelmedi. Öyle ederken bir araba geldi şu böğrüme. Bir kız gitti hemşire. Yemek var dedi. Bu kadar. Selim bu kadar işte bana yemek var dedi. Neyse ben benim kollarım falan saldılar. Barnağımdan bir yokladım. O da bir çorba buldum ben. Aldık kaşığına attık yedik bitti tamam, başkasını bulamadım. Bilmiyorum zaten. Yediren de yok. Geldi Allah gitti. Sabah ertesi gün sabahleyin doktorlar geldi. Ziyaret ediyorlar ya hastaları. Durumlara bakıyorlar. Bir tane doktor Kemalettin Bey miydi neydi? O doktor geldi. Hocam Allah aşkına beni buradan alın dedim ya. Kendime iyi geldim artık. İyi hissediyorum. Ya Allah aşkına beni alın hocam buradan dedim. E açım ya. Neyse Selim bana defterine bir şeyler yapıyor. Ben görmüyorum ya. Böyle çiziyor çiziyor bana kokla diyor. Bu ne kokusu? İşte biber kokusu, bilmem nar kokusu, bilmem ne. on iki tane soru sordu. İyi hatırlıyorum. Tamam Sefa amca yarın seni alıyoruz dedi yukarıya. Ha dediğinde tuttu adam. Ertesi gün beni aldı. Buradan da bir karı hani beni alacaktın dedi. Daha senin şeyin dolmadı dedi ona da. Sen dedi beceremiyorsun daha olmaz dedi. O da o, o günde orada o karı öldü. Hastanede benim yanımda. Bizim perdeyi çektiler benim. Ya ben zaten görmüyorum, ne perdesi çekeceksin de. Benim kalp kapakları falan değişti. Selim kalp kapaklarını falan değişti. Birisi tam birisi yarım. O da neymiş? Domuz kapağı takmışlar bana. Abi orada elim eşkere söylediler artık onları duydum. Buradan, buradan şöyle. Buradan da damar aldılar. Maşallah iyiyim. Cenab-ı Mevlam çok iyi. Ya Allah bin kere ondan razı olsun. Ama bazı kızarım mızarım ama Allah bin kere razı olsun. Olmazsa ben yaşayamam zaten ben. O zaman bana kimse bakmaz yani. Ya ben kendi açımdan konuşuyorum bunları. Kendi açımdan konuşuyorum.